Sırada podyumda Ezgi Baylar var.
Teşekkürler siz.
Teşekkür ediyorum. Nereye gidiyorsun?
Ee, Fashion Week kapsamında bir markanın e, lansman işte partisine, kokteyline gidiyorum.
Defilesine, kokteyline gidiyorsun.
Hı hı.
Peki, dönelim bakalım. Ayşenur.
Çantasını hiç beğenmedim. Bence elbiseye ve e, ayakkabıya büyük bir haksızlık olmuş o çantayı kullanması. Ayakkabısı çok çok güzel olmuş. Yani varla yok arası bir şey çok şık duruyor. Elbisesi üstüne tamamen oturmuş ve kusursuz gösteriyor. Küpelerini gerçekten hani oradaki V kısmına güzel bir şey yapmış. Sadece saçın hani daha değişik bir şey olabilirdi. Daha şık bir şey yapabilirdin. Onun dışında çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Aycan.
Ben de seni çok beğendim. Bu renk gerçekten sana çok yakışıyor. Ben de seviyorum, kullanıyorum. Ee, ya çok fazla e, değişik bir şey söylemeyeceğim aslında. E, çantanı e, aslında uymuş fakat e, o deseni ben yani e, leopar desenin hani daha büyük desenli seviyorum ben.
Hı hı.
O daha büyük desenli olanlardan olsaydı daha güzel olacaktı diye düşünüyorum. Güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ezgi'cim hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkürler.
Ezgi.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler siz.
Ben deyim canım. Mor yakışıyor sana. Çok güzel bir renk seçtin.
Teşekkürler.
Ten rengi ayakkabı en doğru seçim. Bu elbisenin altında. Ben de leoparı sevdim. Ama ya da küpe ya da o leopar çanta.
Küpeler mi?
Çünkü iki tane güçlü parça, parça birbiriyle yarışıyor şu anda.
Şöyle yapayım. Olmaz mı?
Aynı öyle. Bence de küpe çok fazla geldi. Ee, çantandan imza attın ve o püsküler iptal ediyorum.
Şöyle. Kulağımın arkası.
Senin güzel yüzünü zaten kapatıyor o şey püsküler. Küçük bir minik bir e, şey yüzün var. Bu kadar abartılı şeyler kullanma kap- e, saçları kapattığın zaman. Açık saçları da olabilir. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çantana bayıldım.
Teşekkürler.
Elbisen de o kadar sade ki o Nurcan'ın küpeleriyle
Nurcan'ın değil.
değil mi?
Yok.
Aynısı mı?
Aynısı evet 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 aynısı.
Aynısı. Nurcan'ı sanmam doğal o zaman. O küpelerle bile ben çantayı fazla bulmadım. Ayakkabın da zaten çok silik. Elbisen de çok sade. Dolayısıyla e, birkaç yıldız var üstünde star olarak. Beğendim ben seni bugün.
Teşekkür ederim.
Ay söylenecek bir söz yok.
Olmuş mu?
Merhaba Leopar, hoş geldin, sefalar getirdin.
Her zaman çok güzel çanta taşıyor bizim Ezgi değil mi? Çanta koleksiyonu var.
Bu da bir çantacı bulmuş kendine sponsor bir şey.
Var. Yok hiç hepsi kendimin.
Bazen
Bir tanesi
Kayınvaliden sen.
kayınvalide.
bir tanesi kayınvalidemin de hepsi kendimin.
Zevklisiniz. Aile olarak.
Benim için bir kadının ben önce çantasına bakıyorum. Yani marka falan olayı değil asla.
Yok zaten bu 70 liralık bir çanta yani.
Hay hay hay. Önemli değil ne olursa olsun hiç sorun değil ama benim için benim hayatımın bir parçasıdır o çanta çok önemlidir. Eskiden benim de komplekslerim vardı. Ay markalar böyle üstünde olsun. Çok eskiden şimdi inan e, ben de sevmiyorum. Logo sevmiyorum. Ee, leopar çok çok güzel olmuş. Kü- Şu taraftaki küpeyi alsana canım. Ha ha.
Olmadı o küpeler çok büyük.
Evet büyük küpeler doğru.
Ve tarz da değil bu elbise.
Hani çok uzun bir boyun bir de lazım ona. Hani çok uzun. Ee, ş- şimdi ben olsaydım o küpeyi böyle buraya dolardım. Bir püskülü de elimden sarkıtırdım. Ama çanta elinde değil öbür tarafta falan filan. En çok ayakkabılarını beğendim. Rengini böyle hiç yokmuş gibi. Evet ben teşekkür ediyorum sana.
Çok teşekkürler.
Böyle geldin e, bu son günde zaten <laughs> Madame Marika ile açtık. Arkasından sen gelince iyi oldu canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Kararları alalım mı?
Ezgi'cim böyle devam. Tarz.
Çok teşekkürler.
Tarsın, tarsın.
Bugün hep kuşlar devrede.
Kuşlu günümüz yaşasın.
Teşekkür ediyorum.
Tarsın Kemal'den.
Sağ olun.
İkinci yıldız.
Evet, olsun.
Tebrik ediyorum. Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Sırada podyumda Ezgi Baylar var.
Teşekkürler siz.
Teşekkür ediyorum. Nereye gidiyorsun?
E, Fashion Week kapsamında bir markanın e, lansman işte partisine, kokteyline gidiyorum.
Defilesine, kokteyline gidiyorsun.
Hı hı.
Peki, dönelim bakalım. Ayşenur.
Çantasını hiç beğenmedim. Bence elbiseye ve e, ayakkabıya büyük bir haksızlık olmuş o çantayı kullanması. Ayakkabısı çok çok güzel olmuş. Yani varla yok arası bir şey çok şık duruyor.